Yıllar yirmi olsa da otuz olsa da yollar kar çamur olsa da buz olsa da bedenim yorgun aç susuz olsa da bir gün yalın ayak terli gömlekle gelirim bekle beni belki yakında olur belki de uzak sırtım da hatıralar saçlarımda saçlarım da ak gün tarih bilmiyorum ama. Muhakkak bitmeyen bir azim sabır emekle gelirim. Bekle beni. Unutma mümkün değil unutursanma Gelmez diyen olursa sakın inanma. Umutların kaybetme ha zamanla. Geç kaldı diyerek gam çekme. Gelirim. Bekle beni. TIN-